Havaların ısınması ile meşhur kar şerbeti dönemi başladı. Fethiyeli hayırsever Halil İbrahim Öztürk, geleneksel hale gelen ücretsiz kar şerbeti ikramlarına devam ediyor. Yıllardır Akdağlardan getirdiği karlar ile doğal pekmezi karıştırıp kar şerbeti yapan Bekir Çam, Fethiyeli vatandaşlar ile, hayırsever Halil İbrahim Öztürk'ün geleneksel hale getirdiği kar şerbeti ikramında buluştu. Kar şerbeti ustası Bekir Çam yaptığı açıklamada, iki bin üç yüz rakımlı Akdağ'dan getirilen karlar ile pekmezi harmanlayıp vatandaşlarımızı serinletiyoruz. Özellikle pekmezli şerbetimiz, yıllardır vatandaşlarımızın tercihi oldu, dedi.
Ee, bilmiş olduğunuz gibi Fethiye bölgesi, turizm bölgesi, tarım bölgesi, ticaret bölgesi. Ee, Fethiye'mizin çok güzel mevsimi, çok güzel havası var. Yazın da sıcakları da güzel gerçekten. Ee, yazın da burada e, unutulmaya yüz tutmuş kar şerbeti kültürünü bizler de elimizden geldiği kadar yaşatmaya çalışıyoruz. Bugün de burada e, Cep Klinik sahibi İbrahim, Halil İbrahim Öztürk abimiz her yıl geleneksel olarak sağlık, sıhhat, afiyeti ve tüm ölmüşler adına burada kar şerbeti ikramında bulunuyor. Bizler de Erendag Kar Şerbeti olarak bugün burada e, geleneksel olarak yapılan e, kar şerbetini yapıyoruz. Allah kabul etsin. E, hayırseverden Allah razı olsun. Katılan kardeşlerimizin de ayaklarına sağlık.
Fethiye'de yıllardır şerbetçilik yapan Bekir Çam, müşterilerinin gözü önünde yaptığı kar şerbetleri ile ilgi çekiyor.